Böyle bir uyanma şekli var mı ya?
Ben bu adama hala gülemiyorum Efe.
Ya böyle kanka yok, böyle bir uyanma şekli var mı ya?
Özür dilerim ama.
Sen teselli ediyorsun şudur budur. İki gün sonra dedim gözünün önünde o kızın dedim aşık olduğunu bildiği halde dedim. Arkadaşına yani hani şey anladın mı? Yani arkadaşına o kıza aşık olduğunu bildiğin halde. Sen dedim o kızla dedim gözünün önünde dedim nispet yapar gibi dedim baş başa saat
Al dedi çocuklarını dedi, çocuklarını istiyorsan dedi al dedi, kendin dedi nerede kalırsan kal dedi bana.
olduğunu bildiğin halde.
Lider odasında konuşmak için Onur'u beklerken oldukça endişeliydi.
Peki Seda'nın neden Havva teyze kombini var üstünde?
<laughs>
Böyle hep önünü de şey yaparlar ya böyle.
Evet, kapatırlar öyle otururlar.
Alalım çiçeğimizi, çikolatamızı.
Bir tanemsin ya. Vallahi ne yani? Buradan kameralara sesleniyorum aşığım.
Ya çılgın bu çocuk ya.
Don't, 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 don't do it.
<laughs> Ne?
Don't, don't do it.
Ben dayanamıyorum ya. Ben de dayanamıyorum ya.
Ya Allah aşkına böyle bir giriş var mı oldu?
Ne oluyor oğlum?
Onur'un
Çağıra küfür edelim ama sevgili olmayalım. Yemek yiyelim, rakı içelim. Arabada gezelim ama sevgili olmayalım.
Neden aga? Ben anlamamıştım mesela o zaman, bunu hala anlamamışım.
Sen başka kadınlarla konuşma, ben başka erkeklerle. Ama sevgili olmayalım. Bak, bak sevgililer hemen bitiyor. Sen hemen gitme ha. Sen hemen bitme. Sen hep bende kal ama biz asla sevgili olmayalım. Tanrım nereden sevdim
<laughs> Ne oluyor oğlum? Bu kim ya?
Ne bileyim ama bunu ben de bekliyorum. Ben buraya kadar izlememişim hiç.
ne?
Ya Seda şu kombini yapma, aşık oluyorum işte ya.
<laughs> Ya Onur vallahi bilerek yapmadım. <laughs> Sen her şeye aşık oluyorsun.
Ya, ya o Sinan Sinan şivesiydi ama koptum. Vallahi.
Sen beğen diye yaptım çakal.
Hani burada bir
Emre, chatten büyük bir analiz var. Müsaaden varsa okumak istiyorum.
Tabii ki.
Frenlenmesi gereken neden Seda ben anlamadım. Bu adamlar bir kere oturup Onur'u kendini frenle, sinirini aş- aşkına bir sahip ol diye niye demiyorlar da hep Onur dışındakilere diyorlar. Vallahi çıldıracağım. yirmi yaşında bu çocuk bebek değil, bir sesinizi çıkartın artık bu çocuğa.
W var içinde.
Ne?
W.
Ne W'su ya?
Ya anevliz işte ya. Uf ya. Of ya!
Manyak mıdır nedir amına?
sevgili falan. Yani şarkıda şu şekilde söyledi.
Sen konuştukça içimde büyütüyorsun ya.
Emre, chatte bir analiz var. Bak bir analiz var. Şok olacaksın, okuyorum. Seda'nın her hareketi Onur'a çok tatlı geliyormuş. Ben ne yaparsam yapayım gelip bana işte bunu yapınca sana aşık oluyorum diyormuş. Ama Seda aslında diyor ki ben bunları Onur bana aşık olsun diye bilerek yapmıyorum. Kendi halimde yaptığım şeylerden bile kendine bir şey çıkarıyor, ona aşık oluyor diyor. Yani Seda kısaca diyor ki tek bir cümleyle özetlememiz gerekirse sevgili Gar. Ben olay yapmıyorum. Yapıyorum, olay oluyor diyor. Anladın mı?
Anladım Efe. Ama sevgili, eee, Seda'ya da neyse, neyse. Ben bir yarım saat daha izleyelim, bir şey söyleyeceğim. Devam edelim.
Tam yarım saat sonra mı uyaralım seni?
Tam yarım saat sonra uyarın beni.
Tamam.
Evet seni dinliyorum, şimdi konuşabilirsin.
Yeğenim gibi davranıyorsun.
<laughs> Duydun mu dediğini? Yeğenim gibi davranıyorsun mu?
Of.
Evet seni dinliyorum, şimdi konuşabilirsin.
Yeğenim gibi davranıyorsun Mustafa gibi.
Kaç yaşında?
Bir buçuk.
Bir, bir buçuk.
Kaç yaşında? <chuckles>
Bir, ben seni çok seviyorum ya. Her saniye
Emre şunu yapabilir misin lan birine?
Neyi kanka?
Böyle seni seni tam salmaya çalışıyor. Sen böyle sürekli şakalar, makaralar, kukaralar olayı böyle toparlamaya çalışıyorsun falan filan.
Ben genelde ağlayarak gitme diyorum Efe.
Abi çok özür dilerim herkesten. Çok özür dilerim. Ama yani hani Emre'yi şu an Of.
Sorsalar hepiniz severdiniz beni değil mi? Sorsalar eğer hepiniz her gece içip içip kapıma
Yeni bu bu.
Gülme
dayanırdınız. Sorsalar hepinize benzerdim değil mi?
Gülme çocuk gülme. İki dakika trip yaşayayım ne olursun ya.
Sorsalar eğer ben bir melektim değil mi? Ulan hanginiz bir adam olan, hanginiz içip içip kapıma dayanacağına Allah'ına dua etti. Kaçınız içki şişesini bırakıp Allah'tan beni istedi. Ha evet, sorsalar hepiniz iki cihanda da severdiniz değil mi? Ulan tek cihan değil, tek şehir yetmedi be. Sorsalar hepiniz hala adamsınız değil mi? Sorsalar
Ah be Emrem, ah be Emrem. E, bu ikili arasında evlilik konuşuldu mu?
Evet.
Heh. Şimdi Hoy buraya davet edildi mi?
Evet.
Denizde gemiyi kim kullanır?
Kaptan.
Kaptanın deniz ne yetkisi vardır kaptanlık haricinde?
Denizdeyken evlendirme yetkisi vardır.
Kesinlikle. Hoy'un koluna bak. Çabuk.
Ananı avradını sikeyim.
Ha, ya ya.
Aa!
Biraz biraz parçaları bir birleştir ya.
Aa!
Parçaları bir birleştir abi ha.
Gitsin bir yere, başka bir şey istemiyorum, lanet olsun ya. Şu aşağıdaki kızları görmek istemiyorum ben ya.
Az siktir, YouTube'daki Nigma'nın ben olduğu ifşalandı.
Ya senin
<laughs>
Anda hoşlantı yok. Sadece eğleniyorsun.
Ağlama. Ağlama.
Evet, okey.
Seda niye hala bayılmadı?
<laughs>
Bir, tek dünyamsın yani, öyle bir şey oldu ya. Bir tek dünyam var sanki, senden başka bir şey, arkadaşım, hiçbir şeyim ki.
Abartma kanka.
Sorsalar iki hafta önce Gülşen'e aşıktın değil mi?
Değil mi?
<laughs>
<laughs>